Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır, yürüyüşümüz hiç aksamadan devam ediyor. Allah Resulü'nün o çocukluk hayatını, o güzel hayatını, aslında peygamberliğe nasıl hazırlandığını da gördüğümüz o güzel hayatı siz çocuklarla beraber anlamaya çalışıyoruz. Sizden de o kadar güzel geri dönüşümler var ki anladığınızı görmek, heyecanlandığınızı görmek, peygamberimizin hayatını öğrenme noktasındaki meraklarınızı görmek bu hocanızı, bu abinizi inanılmaz derecede sevindiriyor. Siz beni sevindirdiğiniz için Allah da sizi sevindirsin diye hep size dua ediyorum. Şimdi nerede kalmıştık? Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlarsanız Ebu Talip Şam'a doğru bir ticari sefere çıkmak istedi. Önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, küçük Muhammed'e, o günlerde on dört yaşlarında sen de benimle gelmek ister misin dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sessiz kalarak gelmek istediğini ortaya koydu. Sonra Allah Resulü'nün diğer amcaları, halaları sefer uzun olduğu için, meşakkatli olduğu için korktular. Giderse yolda hastalanır, başına bir şey gelir diye Ebu Talib'i götürmemesi konusunda ikna ettiler. Bunun üzerine Ebu Talip götürmekten vazgeçti. Ama sefer günü geldiğinde Ebu Talip yola çıkacağı anda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı gözlerle beni kime bırakacaksın amca diye gözyaşı döktüğünde amcanın böyle şefkat damarı farklı bir şekilde hareket etti. Böylelikle seferin içerisine Muhammed'i de dahil etti sallallahu aleyhi ve sellem, yolculuğa böylece çıktılar. Ve o yolculuk çok farklı bir biçimde aslında devam etti. Çünkü o günlerde yirmi gün süren bir yolculuk, Busra denilen bir yere gidiliyor Şam topraklarında, bugün Suriye'nin içerisinde kalan bir yer ve Mekke'den oraya bin altı yüz elli dokuz kilometre, baya uzunlukta, baya uzaklıkta bir yer. O sefer sırasında da insanlar ticari bir kervana katıldıkları için, ticari anlamda bir sefere katıldıkları için çoğu zaman da insanlar oralara çok sıklıkla gitmiş gelmişlerdi. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam ilk kez o bölgeye gidiyordu. Şimdi Busra dediğimiz yer o günkü şartlarda işte verimli toprakları olan Suriye içerisinde bir yer ve ticari bir merkez. Özellikle pazarlar kuruluyor, Oraya gelip insanlar mallarını sergiliyorlar, mallarını satıyorlar, mallarını alıyorlar ki biliyorsunuz Efendimiz bir kez daha gidecek yıllar sonra oraya. Ve o gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de o sefere Ebu Talib'in ticaret malları içerisindeki bölüme dahil olarak gitmiş oluyor. Ve sefere katılıyor, sefere gidiyor. Busra'ya vardıklarında Busra'da bir manastır var, bir kilise. O kilisenin karşı tarafında bir yerde konaklıyorlar. Şimdi o kilisede de Rahip Bahira isminde, siz ismini çokça duymuşsunuzdur, bir rahip var. Bu Rahip Bahira çok bilgili, çok böyle farklı bir biçimde insanlar üzerinde etkili olan birisi. Çok eski kitapları da eski bilgilere de vakıf olduğu, olduğu için hep insanlar ona gelip sorular sorarlar. O Rahip Bahira da okuduklarının üzerinden şöyle bir kanaate ulaşmış. Gelecek son peygamber bugünlerde zuhur etmeli, ortaya çıkmalı. Böyle bir bilgiye ulaştığı için de merak ediyor Rahip Bahira. Gelen gidene iyice dikkat kesiliyor, kafilelere, kafilelere bakıyor, insanlara bazı sorular soruyor. Şimdiye kadar hiç yapmazmış Rahip Bahira bunları ama o bilgilere ulaşınca artık onda da farklı bir merak oluştuğu için bunu yapmaya başlıyor. Ve Rahip Bahira o günlerde manastırın, kilisenin penceresinde oturmuş kafileleri, dışarıdaki insanları seyrediyor. Bir bakıyor ki bir kafile var orada. O kafilenin üzerinde hareket eden bir bulut var. Kafile nereye gidiyorsa bulut da onunla beraber hareket ediyor. Anlıyor ki kafilenin içerisinde birisi var ve o bulut o birisini gölgeliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında böyle işte mucizeler vardır biliyorsunuz. Şimdi de peygamberlik öncesinde bu manada bir olaya şahit oluyoruz. Tam gelip kafile o manastırın ön tarafında bir ağacın altında konakladıklarında ağacın dallarının da birine doğru eğilip onu gölgelediğini de görüyor. Ve bunları görünce Rahip Bahira'da merak, ilgi daha farklı bir biçimde artıyor. O kafiledekileri manastıra yemeğe davet etmek istiyor ve bir yemek hazırlattırıyor. Sonra habercilerini gönderiyor. Ey Kureyşliler, onların Kureyşli olduğunu öğreniyor. Ey Kureyşliler, gelin bu akşam burada sizin için bir yemek tertiplendi, sizi davet ediyorum, siz de katılın diyorlar. Şimdi Mekkeliler, Kureyşliler, yani Ebu Talip ve arkadaşları merak ediyorlar. Özellikle daha önceden oraya gelip gidenler, şimdiye kadar Rahip Bahira hiç bizimle konuşmazdı, bizimle ilgilenmezdi. Ne oldu ki böyle bir şey oldu diye merak ediyorlar ama bir şey demiyorlar.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi geride bırakıyorlar eşyalarının başında ve o kafilede kimler varsa hepsi beraberce manastıra o davete icabet etmek için, o davete katılmak için gidiyorlar. Şimdi Rahip Bahira onları karşılıyor, çok güzel bir biçimde onlara ilgi gösteriyor ama her birini de böyle bir süzüyor. Bakıyor ki öyle içlerinde çok da onun ilgisini çekebilecek birisi yok. Çünkü o biliyor bazı şeyleri, bilgili birisidir. Kitaplarından gelecek son peygamberin bazı vasıflarını okumuştur. Öyle olduğu için de gelen o bütün davetlere tek tek bakıyor. Herhangi bir şey göremeyince onlara soruyor. Diyor ki geride herhangi birini bıraktınız mı? İçlerinden biri diyor ki hepimiz geldik, sadece bir kişi, bir genç, o da eşyalarımızın başında kalsın diye onu orada bıraktık. Rahip Bahire diyor ki bu doğru olmaz, onu da çağırın diyor. Bu sefer Kureyşlerin içerisinden, yani o Mekkelilerin içerisinden biri ayağa kalkıyor, diyor ki vallahi yaptığımız yanlış yanlış. Lata ve Uzza'ya yemin olsun ki, buranın altını çizin çünkü Rahip Bahira'nın da ilgisini çekmiştir bu yemin. Lata ve Uzza'ya yemin olsun ki Muhammed'i de bizim buraya çağırmamız gerekiyor. Bunun üzerine birini daha gönderiyorlar, onu da çağırıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de manastıra geliyor. Şimdi o manastıra girdiği andan itibaren Rahip Bahira'da başka bir hal var. Rahip Bahira çok ciddi bir biçimde Allah Resulü'nün o küçük Muhammed'in böyle bedeninin üzerinde tabir caizse eğer gözlerini kitlemiş, onu süzüyor. Efendimiz de fark ediyor onun ona baktığını. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Efendimiz'e bazı sorular soruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de sorulan bütün sorulara tek tek cevap veriyor. Her soruya cevap verdikçe Rahip Bahira'nın ilgisi, alakası daha da artıyor. Heyecanı artıyor, yüzünün rengi değişiyor, sevinçten sevince giriyor. Çünkü karşısında gelecek son peygamber var, onu anlıyor. O peygambere ait vasıfları gördükçe Rahip Bahira'daki heyecan bambaşka bir hale geliyor. Bambaşka bir hale geliyor. Sonra Efendimiz aleyhissalatü vesselama bir soru daha soruyor. O soruyu sorarken biraz önce Kureyşlilerden, Mekkelilerden duydukları, duyduğu yeminle soruyor Rahip Bahira. Lata ve Uzza'ya yemin olsun ki diyor, bana doğruyu söyle. Şöyle şöyle bir şey deyip bir soru soruyor. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gencecik bir delikanlı, yani on dört yaşlarında, böyle bir soruyu duyunca, böyle bir yemini, yüzünün rengi değişiyor.
O ana kadar farklı bir halde Efendimiz, ama Lat, Uzza diye isimler anılınca, o putların adı anılınca ve onlar üzerine yemin edilince Efendimiz'deki tepki farklılaşıyor. Ben onların adını şu ana kadar hiç almadım ağzıma, bundan sonra da almam diyerek Rahip Bahira'ya karşı cevap veriyor. Rahip Bahira o anda ondan onları duyunca daha da farklı bir memnuniyet içerisinde oluyor. Bunun üzerine Rahip Bahira bir talepte bulunuyor peygamberimizden. Ey Muhammed diyor, dönsen arkanı sırtını, bizim kitaplarımızda senin iki omuzunun arasında bir yerde bir nübüvvet mührünün, peygamberlik mührünün olduğunu biz okuyoruz. Onu da bir görsem diyor. Allah Resulü dönüyor sırtını, nübüvvet mührünü de görünce Rahip Bahira'da artık hiçbir şüphe kalmıyor. Hemen Ebu Talib'i çağırıyor, amcası Ebu Talib'i. Ebu Talib'e bu sefer sorular soruyor. Ebu Talip diyor, bu senin oğlun mu? Amcası ya, yiyen de insanın oğlu gibidir. Yani Ebu Talip burada yalan söylemiyor, doğru olan bir şeyi söylüyor ama onun kastı ayrı. Evet oğlumdur diyor. Bunu duyunca Rahip Bahira hayır diyor, bu senin oğlun olamaz. Çünkü biz kitaplarımızda gelecek son peygamberin babasız dünyaya geleceğini biliyoruz. Bunun üzerine Ebu Talip diyor ki evet o benim yeğenimdir. Ne oldu onun babasına? Onun babası o daha doğmadan vefat etti. Peki annesi hayatta mı diye soruyor Rahip Bahira. Ebu Talip diyor ki hayır, annesi de vefat etti. Ebu Talib'e dönüp diyor ki Rahip Bahira, vallahi bu gelecek son peygamberdir. Ey Ebu Talip, eğer beni dinlersen Yahudiler, Yahudilerin bilginleri, o hasetçiler, onlar da kitaplarında gelecek son peygamberin bugünlerde çıkacağını okudular, bildiler. Onlar da arıyorlar. Eğer onlar ulaşırlarsa senin yeğenine zarar verebilirler. Ne olur beni dinle, al yeğenini Mekke'ye götür ve onu çok iyi sakla, ona çok iyi bak. Çünkü o gelecek son peygamberdir. Bizden Allah onun için misak almıştır, söz almıştır. Hatta Ebu Talip bunun üzerine nasıl söz almıştır diye soruyor. O Rahip Bahira'da Allah İsa'nı İsa'nın dilinden, Meryem oğlu İsa'nın dilinden onun, onun için bizden söz almıştır diyerek de bunu söylüyor. Ebu Talip bunları duyunca yeğenini koruma noktasında bir gayrete hemen işi vardırıyor. Çünkü Ebu Talib'in aslında şöyle bir niyeti var. Oradaki Mekkelilerin de öyle. Bu sırada alacaklarını alacaklar, satacaklarını satacaklar. Sonra Şam'a gidecekler. Yani ticari seferlerini devam ettirecekler. Ama Ebu Talip Rahip Bahira'dan bunları duyunca tamam diyor, ben artık Şam'a gitmekten vazgeçtim diyor. Bu sırada ne yapacaksam yapacağım, ondan sonra geri döneceğim diyor. Bunun üzerine ticaretlerine geri dönüyorlar. O anlarda üç tane Yahudi bilginde Sora sora araştıra araştıra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşıyorlar. Çünkü bazı vasıflar var peygamberimizde. Onlar da bu vasıfları görünce onun gelecek son peygamber olduğuna dair bir kanaatleri oluşuyor. Bu kanaatlerini Rahip Bahira ile paylaşmak için o üç tane Yahudi bilgin Rahip Bahira'nın huzuruna gidiyor. Ve Rahip Bahira'ya diyorlar ki biz herhalde gelecek son peygamberi bulduk, şöyle şöyle deyip bazı şeyler anlatıyorlar. Ve sonra diyorlar ki o üç tane Yahudi bilgin, ama biz onu öldüreceğiz. Çünkü İsrailoğullarından değil, bizim soyumuzdan değil, bizim soyumuzdan olmazsa biz o peygamberin varlığına tahammül etmeyiz diyerek o peygamberi öldüreceklerine dair bir şey söylüyorlar. Ve bunun üzerine de Rahip Bahira'dan yardım istiyorlar. Sen de bizimle işbirliği yap, sen de bize yardım et ki biz onu öldürelim diyerek bu noktada planlarını ortaya koymaya çalışıyorlar. Ama Rahip Bahira çok zeki bir insan, bunun doğru olmadığını onlara söylüyor. Allah'ın peygamberi ise eğer o peygamberin öldü, peygamberi öldürmenin kıyamete kadar bütün insanlığın lanetini üzerlerine çekmek olduğunu söylüyor. Hele hele Allah katındaki bunun vebalinin ne kadar büyük olduğunu söylüyor ve o üç tane Yahudi bilgini böyle bir şey yapmaktan vazgeçiriyor. Ama hemen ertesi gün tekrardan bir haberci gönderiyor. Ebu Talib'i çağırttırıyor. Ebu Talip diyor böyle böyle artık burada durmanız çok doğru değil. Bir an önce bir an önce ne yapacaksanız yapın, geri dönün, sağ salim bir biçimde Muhammed'i kendi memleketinize, kendi şehrinize götürün diyor. Ebu Talip de bunun üzerine ticaretini hızlandırıyor ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi yanına alarak Mekke'ye götürüyor ve Efendimiz aleyhissalatü vesselama o günden sonra daha fazla ilgi gösteriyor. Bu bilgileri de kimselerle paylaşmadan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin herhangi bir zarara uğramaması noktasında elinden gelen gayreti ortaya koymuş oluyor. Benim güzel çocuklarım, şimdiye kadar konuştuklarımız, geldiğimiz noktada biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan bir miktar öncesinden başladık. Bakın on dört yaşlarına kadar, on beş yaşlarına kadarki sürecini kronolojik olarak, yani tarihi seyir içerisinde anlamaya çalıştık. Hatırlarsanız sizinle bir anlaşma yapmıştık. Bu kadardı zaten konuşacaklarımız. Yani Peygamberimizin on beş yaşına kadarki çocukluğunu konuşacaktık. Sonrasındaki devrini inşallah gençliğini konuştuğumuzda konuşacağız. Şimdi önümüzdeki haftalarda yedi tane daha ders yapacağız. Bu programlarımız yirmi tane. Ama artık başka konulara gireceğiz. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselamın sizin için size faydası olacak olan meselelerini konuşacağız ama biraz daha değişik konulara gireceğiz. Şimdi o konulardan bir tanesini haftaya işleyeceğiz. O konumuzun başlığı ne biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'in çocukluğu.
Allah Resulü'nün çocukluğu da anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Nasıl anlatıldığını beraberce göreceğiz. Şimdi ben size bir ödev vermek istiyorum. Bir hafta var önümüzde, bakın haftaya dersimize ulaşınca, ulaşıncaya kadar Kur'an-ı Kerim'in en güzel surelerinden birisi olan Duha suresini biraz okuyun. Hele ezberleyebilirseniz çok çok güzel olur, ezberleyin. Sonra biraz anlamının üzerinde durun. Eğer yardım alırsanız annelerinizden, babalarınızdan, abilerinizden beraberce biraz tefsirlerini okuyun, açıklamalarını okuyun. O Duha suresini biraz olsun anlamaya çalışın. Önümüzdeki hafta dersimizde de ellerinizde Kur'an-ı Kerimler olsun. Ben de kendi Kur'an'ımı getireceğim buraya. Sanki böyle bir rahlenin başındayız. Hep beraber mini bir tefsir dersi yapacağız. Siz güzel çocuklarımla beraber bir tefsir dersi yapacağız ve tefsir dersimizin konusu Duha suresi olacak. O Duha suresinin üzerinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle çocukluğuna ait Kur'an'a giren bazı mesajları, ayetleri okuyacağız. Onlardan da kendi dünyalarımıza inşallah şimdiye kadar olduğu gibi mesajlar taşıyacağız. Ondan sonraki derslerde de başka başka konulara girmiş olacağız. Buna anlaştık. Bu noktada böyle bir gayrete girişeceğinizi biliyorum. Allah bu uğurda yar ve yardımcınız olsun diye de size dua ediyorum. Bakalım bu hafta neler sormuşsunuz? Sizin bu sorularınızı ben de baya bir merak ediyorum. Çünkü sizinle beraber ben de zihnimdeki bazı bilgileri tazelemiş oluyorum. Hatta bazı şeyleri iyice anlama adına da bir gayrete giriyorum. Şöyle bir soru sormuş bir kardeşimiz. En fazla zorlandığımız konulardan birisi arkadaşlarımızla ve kardeşlerimizle iyi geçinme meselesidir. Bu konuda bize neler tavsiye edersiniz? Benim güzel çocuğum, bu konuda zorlanan sadece siz değilsiniz ki. Valla büyükler de zorlanıyor. Biz de zorlanıyoruz. Yani arkadaşlarımızla, dostlarımızla, yakınlarımızla geçinmek kolay bir şey değil. Çünkü yakınlık arttıkça imtihan da artıyor. Ama çok önemli bir şey var. Allah Resulü bir ölçü koyuyor. Bakın onun ölçülerini konuşmaya çalışıyoruz. Ne diyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yani birbirimizi sevmek zorundayız. Başka çaremiz yok, yok. Yani bunun ikinci bir alternatifi yok. Ne olursa olsun arkadaşlarımız, kardeşlerimiz ne kadar hatalar işlerlerse işlesinler, ne kadar yanlışları olursa olsun, onlarda ne kadar sıkıntı olursa olsun Allah Resulü'nün bu önemli beyanı çerçevesinde birbirimizi sevmek zorundayız. Birbirimizi seveceğiz ama birbirimizin hatalarını sevmeyeceğiz. O hataları düzeltmeye gayret edeceğiz ama birbirimizi seveceğiz. Sonra Efendimiz sözün devamında ne diyor? Size birbirinizi sevdirecek şeyi söyleyeyim mi? E, sahabe söyle ya Resulallah diyorlar. Aranızda selamı yayın.
Selamı yayın demek sadece selam aleyküm demek değil. Bakın ben de size o selamı veriyorum. Siz de alıyorsunuz o selamı. Ya da esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü diyoruz mesela. Yine peygamberimizden öğrendiğimiz üzere siz de aynısıyla mukabelede bulunuyorsunuz. Bu sadece sözlü olarak söylemek değil. Bu ne demek biliyor musunuz benim güzel çocuklarım? Her selam veren ve selam alan şunu demiş oluyor. Benim elimden, dilimden, gözümden sana zarar gelmez. Ve aleyküm selam diyen de diyor ki benim elimden de sana zarar gelmez. Dilimden de gelmez, gözümden de gelmez. Yani böyle bakışlarımdan seni rahatsız etmem. Benden her zaman iyilik görürsün, esenlik görürsün demiş olurlar birbirlerine. Onun için sevmek, arkadaşlarımızla iyi geçinmek imani bir mevzu. Ama burada bir yanlış yapıyoruz. Hepimiz, büyükler de yapıyor, siz de yapıyorsunuz. Hepimizin yaptığı bir yanlışa bu soru vesilesiyle bir cevap vermek istiyorum. Niye iyi olamıyoruz ve iyi kalamıyoruz biliyor musunuz? Genelde iyiliği karşıya bağlıyoruz. Ne demek bu? Şimdi mesela diyoruz ki arkadaşım iyi olursa ben de iyi olurum. Ben iyiyim, o da iyi olursa ben de iyi olmaya devam ederim. Ben ona bak nasıl iyilik yapıyorum, o da bana iyilik yaparsa ben o iyiliklerimi devam ettiririm. Bunları Allah Resulü istemiyor işte. Biz her şart ve durumda iyi olmak ve iyi kalmak zorundayız. Onun için ne olursa olsun iyilik için karşıya bir şey bağlamayalım. Eğer bunu becerebilirsek var ya, diyelim ki arkadaşlarımızdan zarar gördük. Tamam gördük. Biz yine iyi olmaya devam ederiz. İyiliği devam ettiririz. Böylelikle ihsanla, iyilikle arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle aramızdaki sıkıntıları gidermiş oluruz. Sonra Efendimiz bir uyarıda daha bulunuyor. Benim güzel çocuklarım, bakın eğer varsa etrafınızda bu uyarının arkasından hemen bunu giderme adına bir adım atacaksınız. Üç günden fazla küs kalmak yok. Küs kalmak yok. Peygamberimiz asla bunu yapmamamız konusunda bize uyarılarda bulundu. Onun için elimizden geldiğince bunu yapmaya, böyle davranmaya gayret edeceğiz. Bir başka kardeşiniz, her programda iki soruya cevap veriyoruz ya. Hepimiz cennette peygamberimiz ile beraber olmak istiyor. Vallahi hepimiz istiyoruz. Bu kadar inanan insanın bu isteği nasıl gerçekleşecek? Peygamberimiz bir tane, biz milyonlarca müminiz. Gerçekten bunu anlamakta zorlanıyorum. Bu konuda neler söylersiniz? Soruları görüyor musunuz? Benim güzel çocuklarım işte böyle güzel sorular sorarlar. Şimdi benim güzel çocuklarım, soru gerçekten esaslı bir soru ama burada şunu söyleyelim.
Böyle bir merakı sadece siz duymuyorsunuz. Ta asr-ı saadette sahabe de duydu. Mesela onlardan bir tanesi Hazreti Sevban bir gün böyle bir endişeye kapıldı. Dedi ki ya ben cennete gitsem bile cennet kocaman, orada bir sürü peygamberler var, sıddıklar var, şehitler var, salihler var. Peygamberimiz onlarla beraber olacak. Ben yine peygamberimizi göremeyeceğim. E ben peygamberi göremedikten sonra cennete gitsem ne anlamı var deyip Sevban oturup ağlamaya başladı. Allah Resulü de geldi, Sevban'ı ağlar buldu. Niye ağlıyorsun dedi. Sevban başından içinden geçenleri işte biraz önce söylediklerimi tekrar etti. Allah Resulü dedi ki Sevban sen duymadın mı? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen seviyor musun beni? Seviyorum ya Resulallah. O zaman cennette benimle beraber olacaksın. Sonra bunun üzerine Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayeti nazil oldu ve o ayet cennetin arkadaşlarını, kimlerin kimlerle beraber olacağını ortaya koymuş oldu. Şimdi benim güzel çocuklarım, biz bu dünyanın aklıyla, bu dünyanın gözüyle, bu dünyanın kalbiyle, bu dünyanın bedeniyle cenneti anlayamayız. Çünkü cennet bambaşka bir alem, bambaşka. Ya burada üç insan yan yana geldiğinde dördüncü insana yer kalmaz. Diyelim ki bir insanın etrafında on kişi oldu mu diğerlerine yer kalmaz diye düşünüyoruz. Ama cennet böyle değil. Biz yepyeni bir yaratılışla yaratılacağız orada. Yepyeni bir yaratılışla. Ve orada kanunlar, oranın yas- yasaları, oranın işte kanunları bambaşka olacak. Ve o kanunları koyan Allah da diyor ki siz eğer bu dünyada peygamberle beraber olursanız orada da berabersiniz. Milyonca mümin cenneti kazanacak. Hepsi peygamberle beraber olacaklar mı? E olacaklar. Nasıl olacak? Vallahi nasıl olduğunu orada göreceğiz. Burada değil, orada göreceğiz. İnşallah gayret edelim, cenneti kazanalım. Orada nice merak ettiklerimiz var. Merak ettiklerimizin bir tanesi de bu. Bunun da nasıl olduğunu orada hep beraber görmüş olalım. Allah bir an önce bizi o cennetini kazanacak amellerinin çoğaltanlarından eylesin ve bizi hepimizi cennetinde bir araya getirsin. Benim güzel çocuklarım, bakalım tavsiye sepetimizden nasıl bir tavsiye okuyacağız bu hafta. Sevgili çocuklar, Kur'an bize Allah'ın en büyük hediyesidir. Kur'an Allah'ın bize gönderdiği mesajlar manzumesidir. Bizim Kur'an-ı Kerim'i çok iyi öğrenmemiz, anlamamız, anladıklarımızı kavramamız ve bütün bunların hepsini yaşamamız gerekir. Eğer biz Kur'an ile böyle bir bağ kurmaz isek bu büyük ilahi sermayeye karşı nankörlük etmiş oluruz. Pişman olmamak için daha fazla hayatlarımızda Kur'an'ın yer almasına tavsiye yer almasına dikkat edelim. Çok önemli bir tavsiye değil mi? Hepimiz için.
Ama burada özellikle bir şey var benim güzel çocuklarım. Bakın hiçbir zaman bunu göz ardı etmeyelim. Bizim Kur'an'la nasıl bir bağ kurmamız gerekiyor? Hem öğrenmemiz, hem anlamamız, hem kavramamız, hem de yaşamamız. Bunları eğer yaparsak Kur'an'la doğru bir bağ kurmuş oluruz. Ne olur bunlara dikkat edelim. Kur'an'la aramızdaki irtibatı güçlendirelim. O Allah'ın kelamıdır. Allah'ın bize gönderdiği mesajlardır, mektuplardır. Biz o merakla, o ilgiyle bu noktada bir gayret içerisine girelim. Girelim ki Allah'ın kelamı hayatlarımızda daha fazla yer edinsin ve o hayatlarımızda yer edinen o ilahi mesajlar bizi bu dünyada da aziz, öteki dünyada da aziz kılsın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi çok çok sevdiğimi söylüyorum. Tanısam da tanımasam da, bilsem de bilmesem de ümmetimin bütün çocuklarına dua ettiğimi sizin de bilmenizi istiyorum. E sizden de dua bekliyorum. Özel olarak bu siyer yolculuğunda, bu yolculukta olan bütün çocuklarımı da o duanın içerisine ayrıca katıyorum. Cennette buluşma adına Rabbime o duamı niyaz olarak veriyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.